Evet gençler, bakalım bu parkurda hangi hatchback araç köpek balığının ağzına düşecek? Hangi aracı destekliyorsanız, hangi araç bu parkuru kazanır diyorsanız bunları kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz gençler. Verdik coşkuyu, hadi bakayım. Uf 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 uf, sese bak be. Bakalım A45 ile yapabilecek miyiz? Hadi abi. Umarım yapabiliriz. Efsane zorlukta beyler. Köpek balığının ağzına düşebilir miyiz? Düşebilir miyiz? A45'te girebiliyor muyuz? Girebiliyor muyuz? Helal olsun be. İlk aracımızda bu iş başardık abi. Abi ilk aracımız da Mercedes yani. Bırak da başaralım. İkinci aracımız yine bir Mercedes. Onu da içerisini şöyle göstereyim. Abi Mercedes'i zaten konuşmaya gerek var mı? Onda da startı verdim. Sesin güzelliğine bak be. Birbirinden güzel araçlarla modumuza devam. Bakalım ikinci Mercedes'imizde bu işi başarabilecek miyiz? Hadi Mercedes. İkinci Mercedes'i de yapabilir miyiz? İkinci Mercedes'i de yapabilir miyiz? Helal olsun be. Harikayız. 2'de 2 yaptık beyler. 2'de 2.